Dünyanın İkmal Tamamlatan Kelamı 2 13.7.2024. Yakışır mı? Yakışır mı? Yakışır mı? Hınca hınç dolu bura bugün. Hınca hınç dolu. Ve sessiz sahaları seslendirmeye geldiğinizi biliyorduk. Bu nedenle bizler de bugün buraya geldik. Sima insanlık siması. Peki ya kaha olan levh-i kayıt? Her şey ilim. Peki niye dünya insanı birini dinliyor, birini dinleyemiyor, biri hakkında kırıcı oluyor, diğeri hakkında hakiki kelam oluyor? Ah canlarım ah, çok ama çok kısır kayıt yaptık şu ana kadar. Hadi aşalım bunları, geçelim artık. Masa hepimizin masası, kelam ilmimiz ve biz buraya bütüne hizmet için geldik. Çayım demi kayda giren ilim ve ben bu çayı hakiki kelam diye içtim. Kantara koymam, tartmam diyorum kimseyi. Peki ya tartan var mı? Yok yahu yok. Bu meclis tartıcı bir meclis değil. Dolayısıyla burada kim kin, nefret duygusu taşırsa kayda alınmaz ve ocaktan ayrıştırılır. Uçsuz bucaksız bir dua kapısıdır burası. Ve burada muhammi kapıların üreyen dürümlerinin öksüz kalmayan süreçlerinde kayıt dışı olmayan lekesiz olanlar kodlama yapacaktılar. Ve bu oluyor. Koruma altına aldık burayı. Hasat tahtın tekliğiyle kodlandı ve huruç halinde bütün kötülükler aşıldı. Ağır yük taşıtmayacağız kimseye. Işık sahalarında mutlak kulluğu kodlayacağız ki hakkın kapısına hak ilmiyle dilleyebilelim ve lekesiz bir dünya kültünü dürümlere indirebilelim. Kampanya başlatmışlar planet için. Diyorlar ki ocağı yakalım, yolu açalım, herkesi alalım. Kayıt dışı olmayanlarla mukaddimeyi kutlayan kutsal cem olan kelamı kayda çekelim. Ah be canım ah! Niye böyle çalışmalarda bunlar kodlara indirilir ki? Hastalık mı nedir bu, anlayamadım ki. Hakkımız olanı istiyoruz biz burada. Size geldik ve sizden ilim istiyoruz. Bunun için sizinleyiz. Hadi anam sen bize bilgi ver, seni dinleyelim. <coughs> Değerliler, hepinizi kucaklıyorum. Bugün burada olmanız bize mutluluktur. Son sözüm şudur. Üstün bir dünya kelamı kodlara indiğinde herkes kendini diller, dinler ve doğum halinde toprağa tohum eker.
Bugün burada bir doğum olacak. Herkes kendince kendini dilleyecek ve kendince kendi yoğunluğunda mutlak kulluğu kayıtlayacak. Herkesin neyi hak ettiği burada anlatılacak ve anlaşılacak. Çorbamız piştiği zaman herkesin ilmi bütünün ilmi olacak. Kıran kırılan dirilikte ilmin kelamında mutlak kulluğu kayda indirdiğinde hırs aşılmış, yol açılmış olacak. Çayın demi hepimizin ilmi ve biz burada müsih kapıların türevleri kodlayacağı İsra kayıtlarının öksüz kalmayanlara kodlanmış halde insanlığa indirilmesi için çaba sarf ediyoruz. Kuzu kurt değil burada çalışanlar. Her birimiz insanız ve insanlık kapısında mutlak kulluğu kayda alıyoruz. İçsel düzen kayıtlarımız olacak elbet ama bu içsel düzen kayıtlarımızın sonsuz sır olan ilminden ötede kelam olanlar da olacak. Ve buraya kelam olanları aldık. Toprak toprağa kuran ama kelam mutlaktır. Bunların anlaşılması gerekir. Kıran kırılan tektir. Her kim ki kirlidir, kisvesinde ilim yoktur, <coughs> kayıt dışıdır. Onların Kur'an'ı kutsal şavkta kelam olamaz. Ama şavk kültü kodladığında arzın gücü dürümlere iner ve herkes kaynakta kelam olur. Bütüne hizmet bu şekilde olur. Hattı hakiki kelamla dinleyene biz ses veririz ve deriz ki açık bırakın kapıları, herkes kendi yoğunluğunda kendini kodlasın ve insan Turan olup, Kur'an olup, kelam olup, İslam olup insanlığı kayda alsın. Şikayet etmiyoruz ama bildiririm ki dünyaya inmenizi istedim, doğru, ama dünyada kelam olanların diri olarak kodlanmasını da istedim. Bugün burası çok kalabalık, farkındayım.